Kur'an'da, İslam'da her ibadetin bir ölçüsü var. Namaz 5 vakit falanca rekat. Ramazan ayı şu zaman 30 gün. Zekat ölçüsü şu kadar. Hac şu kadar. Tavaf sayısı bak. Hepsi sayılı. Kur'an'da bir ayet var. Allah yolunda son gayretinizle cihad edin. Ölçü yok. Başka ayette Allah yolunuzda malınızla ve canınızla cihad edin. Gayret deyince gücün kadar değil, canınızla diyor. Yani sonunda canından olsan bile Allah'ın yolunda cihad etmek üzerimize farz. Hepimizin farz. Ben bunu anlattım hocam, başıma bir şey gelecek mi? Vallahi düşünmüyorum. Düşünmeyin zaten. Düşünürseniz zafere kavuşamazsınız. Düşünmeyeceksiniz. Başıma ne gelecek? Ya şurada ölen hocalar var ya, kürsüde ölen hocalar var. Hazreti Ali camide şehit edildi. Hazreti Ömer camide şehit edildi. Korktular mı? Hazreti Osman'ı şehit ettiler. 3 gün sokakta kaldı cenazesi. Korktular mı? Hazreti Ali Hayber Kalesi'ni kaldırdığında korktu mu? Yaşlı sahabiler meydana çıktığında korktu mu? Ulubatlı Hasan korktu mu? 21 yaşında ya. Kaç kişi var burada 20-21? Bana bir el kaldırsın ya. Ha böyle delikanlıydı ya. İstanbul'u fethettiğinde daha senin kadardı. Korktu mu? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Derdimiz kahraman olmak değil de derdimiz İslam galip gelsin. Derdimiz ehli sünnet galip gelsin. Derdimiz bu bayrak 1000 yıl olduğu gibi yine zaferler kazansın. Ama ölümü bile göze almak zorundayız. Bedeli ne olursa olsun, başımıza ne gelecekse gelsin. Hiç umurumuzda değil. Olmasın. Allah aşkına bu ruhta yaşayın. Ya hocam ben madende çalışıyorum, ben çiftçiyim. Ya öyle sen tarlana da öyle tohum ek. Çocuğunu öyle yetiştir, öyle büyüt, öyle dua et. Biz bir davamız olsun ya son nefese kadar. Hazreti Halid bin Velid diyordum, yarım kaldı. Ağlıyordu ölüm döşeğinde. Seyfullah ismi Peygamber aleyhisselam takmış. Neden ağlıyorsun ya Halid diye arkadaşı sorunca ölümden mi korktun? Hayır dedi, ölümden korkmadım. Falanca yıl yaşadım ben. O savaş senin, o savaş benim koçluğum. Vücudumda boş bir tane yer yok. Her yer kılıç, ok yarası. Ben böyle koca karılar gibi yatakta mı ölecektim diyor ya. Yani hanımlara cihat farz değil ya, ondan öyle söyledi. Küçümsedi değil yani, yaşlı neneler gibi ben yatakta mı ölecek adamdım? Allah bana niye şehitliği nasip etmedi dedi.
Ya ne zaferler kazandı bu Halid bin Velid ya. Son nefeste derdini düşünüyor musun? Görüyor musun adamın derdini? Şunu diyebilirdi. Ya vücudumda bir tane bile yer yok benim. Bu kadar ok ve kılıç yemişim. İslam'a hizmet etmişim arkadaş. Elhamdülillah. Dememiş. Ben böyle mi ölecektim ya demiş. Ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Bu ruhu canlandırmamız lazım beyler, ablalar. Fatihleri doğuracak ablalar lazım bize. Fatihleri yetiştirecek hocalar lazım. İmamlar lazım, müezzinler lazım, müderrisler lazım, medreseler lazım. Eğitim sistemimizi Osmanlı'ya döndürmediğimiz sürece olmaz. Allah bu şuurda yaşamayı bize nasip eylesin. Allah razı olsun. El Fatiha.